Herkese günaydın arkadaşlar. Neredeyiz? Halit Topuz'un oğlunun düğünündeyiz ve masaya bakın arkadaşlar. Bu kadar muhteşem bir masa olur mu? Yani masa yemeklerinden daha çok katılımcılarıyla ünlü. Herkes ünlü burada. Ünlü olmayan bir ben varım arkadaşlar burada. <laughs> Ünlü olamadık. Yapacak bir şey yok. Ne yapalım? Afiyet olsun arkadaşlar. Görüşürüz.
Ama nohut isteriz bir de.
Tamam, hemen nohut geliyor. Kim gelmiş? Kankim gelmiş, Ramazan gelmiş Soma'dan. Kendisine ne yapıyoruz? Üstüne bir tane daha paça söylüyoruz. Hemen paçayı götüreceğiz şimdi. Kimin düğünündeyiz? Hem adaşım hem okul arkadaşım Halit Topuz'un düğünündeyiz arkadaşlar. Kendisine teşekkür ediyoruz. Allah razı olsun. Mutluluklar diliyoruz. Düğüne geldik. Aşçımızı çekmeden olmaz. Ustam kolay gelsin. Paçalar yine harika olmuş. Teşekkür ederiz. Elinize kolunuza sağlık. Yemeklerimiz yine aynı şekilde. Kırkağaç yemekleri aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar. Aynı şekilde var. Teşekkür ederiz. Elinize sağlık. Kolay gelsin. Mehterimiz de başlamak üzere. Biraz biz mi erken geldik? Ama normal vaktinde geldik. Onlar da hazırlanıyorlar. Biraz sonra yine aynı performansı gösterdiler. Teşekkür ediyoruz kendilerine.